Arkadaşlar, bugün P U B G Mobile videosu çekiyorum. İsteyene P U B G Mobile dersi verilir. Çok sıkıldım. Evde çok sıkıldım. Köye gitseydik kurtulsaydım. Bazen bu videomu çalmaya çalıştığını anlamadım demeden. Evet. Çok çok evet evet. Bugün misafir hesaptan oynayacağım. O yüzden bronz misafir hesapta. Yoksa ben platinim. Fatih olmam az kalmıştı. O günler geçti be. Evde çok sıkıldım ya. Ya. P U B G Mobile, Mobile, Mobile. Yellow Erangel Metro. Metro olmasın lütfen. Evet, çok. Evet, devam ediyoruz. Altta ismim yazıyor, görmüyorsunuz. Ve bakayım uçan sahibi. Evet, uçan sahibi olamadık. Birisi bizim rapimizi geçti. Atlayacağımız yer ee, neresi olsun? Hmm. Kim korna çalıyor lan? Atıyor. Devam edelim arkadaşlar. Bugün Cegirci bu bu pula atlayacağız. Aa, iki adam orada, üç. Bir şey olmaz, biz onları temizleriz. Maalesef ölürsem adam geçmişim yok ya, yeni başlıyorum. Hmm. Bir, iki. Kask on altı. Orada bir leş gördük. Leş kargası.
Daha vardı. Ne şimdi bu? Bot challenge mı? Bugün botları öldürme challenge yapıyoruz resmen. Pok. Küfür etmem gerekmiyor. Sadece canımı çok götürdüğü için. Orada da bile sandı. Az önce söylediğim gibi isteyene ders verilir. Yani benimle oynamak mı istiyorsunuz? O zaman hemen beni takip edip yoruma I D'nizi yazın. Şaka şaka, beni bulamaz. Bu benim yan hesabım.
Botları altı bıçağı çekiyoruz. Fake hesaptan. Ve maalesef cıgır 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 cıplu temizledik. Görüşürüz arkadaşlar. Kendimi de öldüreyim bari. Şaka şaka. Ben o kadar da değil.